Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Daha demin girişi olmuş olabilirim. Şu mobizen şey ortaya geldi de. Şunu almaya çalışıyorum 2 saattir. Şimdi size Free Fire hesabımı göstereceğim. Sonra arkadaş ekip kuracağız. Ekiple beraber oyun oynayacağız. Tabii ki de yargıda atacağız. Şimdi ID'mi ve ismimi göstereceğim size. Nerede? Benim de Ronaldo. Landa var da. Onun için ya karakterlerden. Şu an ben bunu kullanıyorum. Neydi bunun ismi ya? Dur şimdi gözükür. Neyse boş verin. Şimdi gelelim buna bakalım. İsim ve isim burada. Şimdi ID'yi göstereceğim. Yorumlara bir şey yazacağım. Onlara da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, ID'm burada. Adım da burada, istek atarsınız. Hatta dur ben şöyle şurada bak ID'm var arkadaşlar. Şurada da ismim. Sonra ne göstereyim? Sonra bir karakterlerimi göstereyim. Arkadaşlar oynamıyorsanız bile yükleyin, çok güzel oyun. Dur bir ya. Videodayız. Karakterler Ronaldo var.
Savaşa katıl. Efsane. Everything for the discipline is.
Bu var. Sonra Cemal yeni geldi bedava.
I can out jump you with only one leg.
Maxim.
Who wants to go for a run? You do what you have to.
Ya böyle böyle gidiyor işte.
I'm the leader of the pack.
Neyse biz bir şey kullanmayalım. Ha bir de bunlar geldi yani. Şu çanta bende var. Şu Leon karakteri de var. Şu kafalık da var. O şey yok, o şey. Geri kalanları yok işte.
He. Şimdi ne yapacaktım ya? Ha. Siz karakter almanızı istiyorsanız, ortak almak istiyorsanız kutu biriktirin arkadaşlar. Kutudan çıkıyor. Mesela ben bir iki saat önce mi ne? 2 saat önce mi ne şey çıkarttım, bak gösteriyorum şimdi çizerek. Bunu çıkarttım arkadaşlar. Dur, gözükmüyormuş çizince. Ha, bunu çıkardım. Karalayayım şöyle. Ha işte bak. Bir de göstereyim ben hangi karakterleri. Bunu çıkartamadım. Desem bu mevcut, bu mevcut, bu mevcut, bu mevcut. İşte daha demin gösterdim. Gördüğünüz tek bu yok. Arkadaşlar bu kutuda bu kutu silah jetonundan biriktirip, silah kutusu jetonundan biriktirip bu kutuları açmamı istiyorsanız en az bir 5 like gelmesi lazım. En çok gelirse tam 30 tane ondan atacağım. Hatta 50. Çünkü ben çok görev yapıyorum. Hadi kapatacağım şimdi. Bay bay.